Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi bugün öğrendiğim son bilgi üzerine bu videoyu yapmaya karar verdim. Arkadaşlar İran Ürdün'e iç savaş için silah sevkiyatı yaparken yakalanmış. Şimdi bu haber oldukça beni memnun etti. Deyin ki niye? Niye memnun olduk? Vallahi arkadaşlar İran 350 tane füze ve insansız hava aracıyla İsrail'e saldırdı değil mi? Peki kimi vurdu? Yani öyle caka sattılar, sattılar, sattılar. Peki kimi vurdun kardeşim? Ne vurdun? İsrail'e attın da ne yaptın? Ne oldu? Göstermelik. Yalan dolan film fırıldak. Göstermelik abi. Bir tane yaralı var. O da 7 yaşındaki Arap kız çocuğu. Bu muydu? Yapacağın saldırı bu muydu? Yani göstermelik arkadaşlar. İran'la İsrail zaten kol kola geziyorlar. Birbirlerine sıkıştıkça yardım ediyorlar. Onlar öyle bize kendi vatandaşlarına göstermelik olarak böyle esiyorlar, birbirlerine gürlüyorlar ama bunlar gayet ortak iş yapıyorlar. Birlikte el ele verip Müslümanların canını okuyorlar arkadaşlar. Peki bir şey var. İsrail'e İran saldırı yaparken sözde saldırısı füzelerini Ürdün bazılarını işte engellediydi işte hava savunma sistemleriyle falan filan. Arkadaşlar biz şunu gördük. İsrail'e İran göstermelik de olsa füze attığında oradaki Arap devletlerinin, sözde Müslümanların İsrail'i korumak için canhıraş mücadele ettiğini gördük. Ne kadar zorlarına gitmiş İsrail'e saldırılması. Yani bu katil sürüsüne göstermelik de olsa bir saldırı yapılıyor değil mi? Bırak kardeşim, bırak yapsın. Filistin'de insanları katlettiler. Dünyanın utancını taşıyorlar. Hala onları nasıl savunuruz derdinde gezen bu Arap devletleri. O Ürdün kralı var ya, göstermelik böyle uçağa binip şey yapıyor. Filistin'e sözde yardım ediyor. Ya bunlar arkadaşlar şimdi yayında olduğum için argo kullanamayacağım ama siz benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Yani bunlar böyle insanlar. Böyle çocuklar diyelim. Arkadaşlar <clears throat> o yüzden şimdi İran'la Ürdün'ün birbirine girmesi, birbirlerine darbe yapması, şuydu buydu, iç savaş çıkarması. Arkadaşlar bunlar beni mutlu eder. Yiyin birbirinizi. Beter olun.
Orada Filistin'de masumların kanı üzerine pazarlıklar, katliamlar, iğrençlikleri hepsini hepiniz seyirci kalıyorsunuz. Beter olun. Yani böyle bir şey olmaz ya. Filistin, Kudüs Müslümanların ortak davasıdır arkadaşlar. Ortak dava. Yani bu sadece Türkiye'nin davası, Türkiye'nin şeyi değil. Bütün Müslümanların, bütün kendine Müslüman diyen herkesin, hatta insan diyen herkesin ortak davası. Çünkü orada insanlık yok ediliyor ya. Artık iş Müslümanlığı falan geçti. Bu İsrail zulmü Müslümanlığı falan geçti. Artık bir insanlık onuru, insanlık namına bir şey olması gerekiyor. Anladın mı? Bu bitti yani. Bakıyorsun Avrupa Müslümanlardan daha çok Filistin'i savunmaya başladı. Artık yani vahşete halklar dayanamıyor. Ama bu yalakalar, bu Arap yalakaları, devlet başkanlarından bahsediyorum. İsrail'in Arap yalakaları. Tamam mı? Bunun başka yalakaları da var dünya üzerinde. Çünkü İsrail, bu Siyonist lobi dünyayı ele geçirmiş arkadaşlar. Bakıyorsun Amerika'da bile biri Filistin'e özgürlük dedim mi keskin nişancıları falan böyle çatılara diziyorlar. Sanki ortada savaş var. O hiçbir şey yok. Böyle bir şey. O yüzden arkadaşlar bunu dile getirmek istedim. Birbirlerini yesinler. Tamam mı? Biz de izleyelim. Ha bunlar birbirlerini yıprattıktan sonra da gider İsrail onları da yer. Yani o onlara kalmaz. O yani o İsrail'e öyle yalakalık yapa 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 bir yere kadar varamayacaklar. Çünkü İsrail'in hedefi belli arkadaşlar. İsrail bunların hepsini yutacak. Adamlar bunu kendileri söylüyor zaten. Yani yalakalık yapmayla bundan kurtulamazsın. İsrail'e hizmet edersin anca. Lübnan aynı şekilde. Hizbullah havalara bir caka satıyordu, bilmem ne yapıyordu. İsrail'e saldıramıyor bile. Yani arkadaşlar <clears throat> valla bunların şaklabanlıklarını biz izlemekten bıktık. O yüzden yesinler birbirlerini, tamam mı? Müstehaktır bunlara. Birbirlerini yesinler. Tamam mı? Bir o düşsün, onun hükümeti düşsün, bunun hükümeti düşsün. Belki yerine gelen biraz daha iyi bir şey gelir. Bilemiyorum yani. Bundan pek hayırlı bir şey de çıkmaz. Aa, ne olur yine bize Suriyeli mülteciler gibi yine mülteci gelir bir yerden bir şekilde. Yani bizim de yararımız olmuyor ama gerçekten bunlara karşı çok öfkeliyiz. Bu kadar İsrail sevicisi olmasınlar. Masumlar, çocuklar katlediliyor. Bunlar hala İsrail'i nasıl koruruzun derdindeler ya. Ya en azından yardım etmiyorsun bari. <coughs> Yardım etmiyorsun. Bari dur da göstermelik de olsa bir saldırı oluyor. Karışma, sana ne?
O da yok. Nasıl yalakalanacaklarını şaşırdılar. Arkadaşlar yani bu zulüm bitmeyecek yani. Bu zulüm bitmeyecek. Böyle oldukça bu zulüm bitmez. Biz de tek başımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Vallahi arkadaşlar bizim işimiz çok zor. Yani çünkü bütün dünyayı karşımıza alacağımız bir gücümüz yok. Yani evet vicdanımız el vermiyor, şey yapıyor ama bizim de gücümüz bir yere kadar yetecek. Bunu çözmeye yetmiyor işte. Yani keşke yetse. Hani Mısır bakıyorsun sınırını kapatıyor. Aman aman kimse gelmesin. İnsanlar orada ölüyor. Mısır'daki zaten bir darbe yönetimi. O da İsrail uşağı. Ondan sonra valla etraftaki bütün devletler de aynı durumda. Hepsi İsrail yalakasına dönmüş durumda. Arap'ın gururunu, onurunu rezil rüsva ettiler. Kendileri zevk sefa aleminde yaşıyorlar güzelce. O devlet başkanlarıydı, çevresiydi. Ölen masum gariban Filistinliler oluyor. Yani o yüzden arkadaşlar bunu dile getirmek istedim. Yani bir gözümüz zaten orada olacak. İran durmaz. Yani o Ürdün'e mürdüne umarım bir şeyler yapar. Yani benim derdim halklarla değil. Ama halkların da şöyle bir suçu var arkadaşlar. Sizin başınızda böyle bir lider var. Siyonist bir devlet başkanınız var. Ya kalkın, direnin. İndirin şu adamı, bir şey yapın yani ya da baskı yapın. İsrail'e yardım etmesin ya. Öyle koyun gibi durmayın ya. Bir sesiniz çıksın. Neredesiniz? Hadi devletler, hadi devlet başkanları, hükümetler yani İsrail'i savunmak için bu kadar şey yapıyor. Ya halklar da sesini çıkarsın. Kalkın, uyanın. Yani yarın İsrail Ürdün'ü de alacak. Suriye'yi de alacak. Adamın hedefi, planı o. Arabistan'a da kalmayacak. Anladın mı? Ben Kudüs'e İsrail'e giderek gitmek istemiyorum. Ben Kudüs'e Filistin hava yollarıyla ya da işte Türk Hava Yolları'nın Filistin uçağıyla, Kudüs uçağıyla falan gitmek istiyorum. Anladın mı? O yüzden arkadaşlar uyanın. Bu Filistin sadece Filistinlilerin davası değil. Bir insanlık davasına döndü bu artık. Çünkü bu yapılan zulümlerle, bu katliamlarla, vahşetlerle artık iş ne Müslümanlıktı ne şuydu. Geçtik, her şeyi geçtik. Yani zerre kadar vicdanı olan insan artık bir dur der, bir şey yapar. Buna rağmen yani nasıl yalakalanacaklarını, nasıl böyle yağ çekeceklerini şaşırıyorlar.
Yani arkadaşlar diyecek söz bulamıyorum. Ama birbirlerini yesinler. Çünkü bu adamlardan bir şey olmuyor. Anladın mı? Yerine gelecek hükümetler, devletler ne yapar onu bilemiyorum. Yani muhtemelen çok da iyi olmaz. Ama bu adamlar gitsin ya. Gerçekten. Yani bu devlet başkanları, bu Siyonist devlet başkanları gitsin ya. Bunlardan bir şey olmuyor arkadaşlar. Bunlardan anca halka da zarar, ümmete de zarar, insanlığa da zarar. Başka bir şey yok yani. Tamam mı? Zevk sefa alemlerinde yaşayıp bir Siyonistin yalakalığını yapıyorlar. O yüzden bunlar gitsin. Darbe mi yapıyorlar birbiriyle kendi içlerinde? İç savaş mı çıkarıyorlar? Çıkarsınlar abi. Kimseye bir hayrınız yok. Geberip gidin yani. Yapacak bir şey yok. Ben de kenardan izlerim keyifle. Bunlar gitsin. Ha, gelecek nasıl o? Geleceğe de geldiğinde göreceğiz artık. Sizin düşünce ve fikirleriniz varsa lütfen yorum kısmına da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.